Yolumuz açık olsun.
Hadi yolumuz açık olsun.
Sabahın beşi. Bakalım kaç saat sürecek. Yolculuk nereye?
Bunları ben yolculuk valla Yunanistan yurt dışına çıkacağız herhalde Selma.
Hadi bakalım.
İlk kez Orçun'la çıktık bu arabayla. Daha önce tabii babamla falan çıkmıştım yurt dışına çok da arabayla.
Bizim ikinci.
Bizim ikinci oluyor bu arabayla. Bakalım. Müzeyyen Hanım sokağından geçiyoruz.
Evet. Şurada ekmekçi vardı.
Aynı hala aynı bak. Hiç gelişmemiş. Gümüşyaka. Yıllardır böyleydi, yine böyle.
Gençliğimiz geçti burada.
Yerim istiyorsan ben tutturamam. Sen söyle bakalım şimdi. Nerede?
Yavaş hızlı gidersen ben nasıl bulacağım şimdi? Burası. Bak. Ama sapak yok. Bak burası amcamın evi işte.
Vardır.
Var mı? Ha, varmış.
Vardır. Olmaması mümkün değil. Çünkü hala bak aynı. Babanın bıraktığından daha kötü. Burası da senin işte neydi kızın ismi?
Merita.
Merita mıdır? Şu mudur? O mudur?
Hayır, burada değil. Bu değil.
Biz nereye yukarı gidiyoruz?
Yanlış gidiyoruz. Ama solda yol vardır.
Yok, yanlış gitmiyor. Şuradan sola döneceğiz.
Ha şey, orada yürüme yolu vardı. Teoman. Bak bu sokaktan geliyorduk biz.
Hı hı. Hangi, nereden gideceğim şimdi? Sağdan mı?
Şimdi buradan olması lazım. Bak bu arsadan mı geliyorduk biz?
Burası işte. Ne giriyorduk? Babanın evi bak.
Bu o arsa değil. O arsa.
Vallahi duruyor ya.
Tamam, vur duruyor canım. Biliyorum Orçun gelmişti ya.
Oo.
Şuraya bak ya.
Vallahi duruyor ya.
Ey babam be. Vallahi ne ev yapmışsın, ne şeyler gördüm.
Vallahi. Vallahi billahi yaptığı ev hala duruyor adamcağızın ha. Vay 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 vay.
Burada bakkal vardı bak. Buraya gelirdik.
Vay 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 vay. Daha kötü olmuş.
Şuraya fark tut bakayım. Ay anasını. Her şey duruyor.
Baksana daha kötü olmuş.
E herhalde tabii ki. Bu kadar bakımsız. Hiç bakılmamış.
Şimdi burada olsa şey çakardı gene çivileri. Sürekli tamir yapardı. Hep tak tak tak. Hep bir ses vardı.
Tak tuk tak tuk tak tuk yapıyordu bir şeyler işte adam biraz.
Yapa yapa orada iki oda bir salon yaptı.
Nereden dönüyordum ben? Vallahi yaptı. Ev, yaptığı ev hala ayakta duruyor.
Evet.
Buradan mı gidiyorduk? Soldan sağ, sağdan sol.
Buradan gitti. Herhalde sola var burada.
Var herhalde karşıda. Acayip uykum geldi biliyor musun?
Gerçekten mi?
Acayip vallahi.
Yapma.
Yapma. <laughs>
Bak kayıt altındasın, sakın ha.
Vallahi acayip uykum geldi. Uyusam şu anda yatsam uyurum yani.
Sakın ha.
E yatmıyorum zaten ben de, yapacak bir şey yok. Tır, trak, otomobil, kar, otobüs.
Tır tır.
E tamam, pul nereden alacağım? Bir gitti tamam. Zıttır bıttak oluyorsun. Hiç böyle arabayla marabaya gerek yok. Oradan koş geç. Zaten geçiyorlar Suriyeliler.
Şuraya baksana, açık zaten.
Yani Suriyeliler geçiyor.
Yunan topraklarındayız.
Yunanistan. Evet. Hava sakin ama rüzgar yok.
Evet. Kaç derece? yirmi bir.
yirmi bir derece şimdi. Daha güneye gittikçe biraz daha işte on ikide de yirmi üç yirmi dört anca olur.
Saat on buçuk, yirmi bir derece. Fena değil.
on ikide birde yirmi üç yirmi dördü anca görür. Feribot şurada bak. Ticket nereden alacağız?
İnşallah dolmasını beklemiyordur bu.
Ya bekliyorsa da bekliyordur.
Bak orada gişeler var.
Daha ileriden. Burada bir, bir sürü feribot var.
Bak feribot bu. Bomboş bir feribot. Arabasız gidiyordur millet bir de.
Şimdi Orçun'un attığı şeyler var ama onlara bir bakalım. Plajlar var.
Olur.
Mesela onlardan bir tanesi neydi o? Mermer plajı.
Ne güzel, her yer kum.
Şunlar ne kadar güzel değil mi şu bina?
Hmm. Kapının küçüklüğüne bak Naim. Daracık.
Tuvalet kapısı gibi.
Sen hayal görüyorsun.
Yok.
Aradığın için.
Aa yok, o, o başka. Kapılar kapatmış dükkanı. Çıkın salat falan filan.
Her yer kapanmış.
Ne oldu?
Şurada bir tarihi eser var. Restorasyon geçiriyor. Ha? Kapatmışlar. Ne o Naim?
Denizaltı diyor.
Hı hı.
Bak burada restoran var.
İncinli biz top oynuyoruz. İncin bir de biz.
Var yine turist ama ya.
Bak bizim şeydeki Naim Bodrum'daki Amerika'dan aldığımız şeyler.
Hmm. Bak önce bir kere buraya gidelim.
Okey.
Şu şeyi görelim. Sonra <clears throat> Pirinos'a gideceğiz. Bana göre Pirinos'taki otelde kalalım.
Olur.
Ben o oteli çok beğendim. Çünkü beş yıldız veriyor otele.
Çok kötü bir yolu var yalnız.
Berbat bir yolu var yani. Büyük büyük araçlar büyük pa- parça maden taşıyor tabii ki. Mermer taşıyor. Keser. Mermer ocağının dibi.
Hmm. Bu kadar bozuk yolda geldik. Şu denizin haline bir bakın. <gasps> Felaket.
Sen yeşil seversin. Bak yemiş.
Severim valla. Yeşili de mavi de severim.
Yeşil, evet, ikisi de birbirine içine girmiş.
Nasıl sevilmesin? Şuraya bak. İçin açılsın. Kimse yok.
Herkes gitmiş.
Herkes gitmiş.
Bir tek biz varız.
Burada da çalkantılı deniz.
Sola sağa, sola.
Bitmiş burada iş. Sola. Varsa sola. Allah ki.
Denize, denize menize girebileceğini zannetmiyorum.
Ben de.
Ama güzelmiş burası.
Hmm. Ve kamp için de çok güzel.
Hı hı. Baksana karavanla gel bu zamanda hiç yani.
Eğer yasak değilse evet.
Ya bu zamanda niye yasak olsun?
Bu zamanda niye geleyim ne ay? Şu herhalde.
Evet, İlyamore değil mi bu?
Evet. Bu otel.
Denizi güzel mi buranın? Vallahi güzel.
Hmm, yola çıktık. Yol geçiyor.
Yola çıktık. Yoldan çıktık. Bak buralar al sana karavan parkı.
Evet. Kamp yeri.
Git nereye istiyorsan park et. Selçuk diyor oralarda karavan parkı var mı abi diyor. Her taraf karavan parkı.
Şimdi görür Selçuk böyle.
Karavan parkı olmayan yer var mı acaba?
Deniz güzel duruyor. Sakin ve temiz. Uçsuz bucaksız sahil. Valla karavanla gel burada otur. Haftalarca. Çok güzel.
İki tane de burada bırakmışlar.
Hmm. Bak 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 bir sürü var.
Karavan parkı galiba. Bak burada da var. Bak kaynıyor, görüyor musun?
Evet.
Free mi, bilmiyorum, paralı mı bilmiyorum ama bir sürü binmiş buraya.
Yolu bu. Değil mi? Yok. Denize giden yol.
Buradan. Bu ne böyle bak.
İşletme işte. Bak kampingin görüyor musun?
Hı hı. Kamp, evet. Limaneria.
Limone mi?
Lim, limanlık işte ya, liman yani.
<laughs> Limone, limone ne? <laughs>
Limaneria. Limaneria.
Ay, tamam geldik. Dur bakalım. Burada da bir insan yok. <laughs> Kedilerden başka bir şey yok.
Var canım insanlar.
<laughs> Yok işte. Ne olacak o? Çalışanlar bunlar. Bir tane var. Liman kasabası.
Hı. Bak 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 şeylere, balıklara bak. Kefallere.
O kadar çok pis su balığı ki bu. Kefal. Suyu gördüğün anda pis suyu anında şeyler.
Bu kadar.
Hmm, burada bitiyor. Ama çarşısı falan büyük.
Bugün günlerden Perşembe. Tatilimizin ikinci günü.
Evet.
Naim Bey.
Evet, bugün Kavala'ya gidiyoruz.
Evet. Kavala'ya
Thasos'u bitirdik.
Thasos güzeldi.
Güzel.
Deniz güzeldi.
Ama rüzgar var ya. Biz girdik gerçi denize.
Evet. Ama Ekim ayı olduğu için soğuktu.
Evet. Ama Ekim, Ekim'de çok sıcak günler yapar. Bak burası şu anda yirmi üç derece biliyor musun?
Öyle ama rüzgar var.
Dün on dokuz yirmi derecede biz denize girdik.
Üşütüyor. Evet. Evet, dün denize girdik.
Bugün, bugün daha sıcak gözüküyor ama rüzgar var.
Girdik de nasıl girdik?
Bu sene rüzgar hiç dinmedi yani. Hiçbir yerde dinmedi yani. Ege'de bile hiç dinmedi, dinmedi, dinmedi.
Girmeyecekti herhalde.
Bu sene sonra serin bir yaz. Sonbahar nasıl olacak tabii bilmiyoruz. Kışta, kışta sert olabilir.
Olabilir.
Sur, şey, su kemeri karşıda.
Evet. Su kemeri. Kavala. Bak kalesi.
Hmm.
Tepede.
Şehrin içinde gemi bir yapım yeri var ya. Şuraya bakar mısın?
Hmm.
Kaleye biz daha önce çıktık mı kaleye? Orçun sen ben. Çıktık gibi geliyor bana. Çıktık mı biz?
Kale miydi o?
Bu kale miydi o kale? Hatırlayamıyorum tamam mı?
Oraya gidince anlarız da.
Saloniki. Biz burayı gezdik sen bu.
İşte onu diyorum ya.
Biz burayı çok gezdik hem böyle az buz değil. Kavala'yı gezdik.
Orçun da dedi ya zaten gezdik hatırlamıyorsun.
Hı hı. Ve kalesi.
Evet. İnsan gördük Kavala'da ya.
Eski kilisesi.
Kavala'dan çıkıyoruz.
Evet.
Daha önce gezmişiz. Girince onu anladık. <laughs> Unutmuşuz.
Evet, Orçun'la gezdik.
Evet. Orçun dedi de biz hatırlayamadık işte.
Aynen.
Şu karşısı Halkidiki.
Görünmüyormuş buradan.
Bu ilki gözüküyor galiba.
Evet.
Atos olan.
Evet, bu taraftaki görünüyor işte.
Biz öteki alttakine geçeceğiz.
Aynen.
Daha da güneye gitmiş oluyoruz biliyorsun değil mi? Daha sıcak olması lazım burada.
Altı yüz metre sonra sola dönün.
Sola mı? Sağa mı?
Sola.
Sola, sola nasıl olur ya?
Sola veriyor. Ne yapayım?
Allah'ım ya. Bizi o dağlara mı çıkartacak?
Evet.
Bu Selanik'e gidiyor. Mikriboli. Sola dönüyormuş. Tamam mı? Döneceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Seni dinleyeceğiz yani. Sen buraları biliyorsun diye sana güveniyoruz. Yani oralardan bir yerden kal, bir yerde kalacağız ama tam olarak ben de bilmiyorum. Ama hani orada bir otelde kalınabilir diye düşündüm. Öyle işaretledim. Daha önce hiç gitmediğimiz, bilmediğimiz bir yer. Ama yerleşim birimi olarak orası daha böyle hani daha şey gözüküyor. Denizini bilmiyorum tabii. <clears throat> Nedir ne değildir.
Sonunda geldik.
Şuradaki otel ama burada otel var mı? Gel bakalım.
Arabayla mı? Oteller bunlar işte.
Ama kapalı bu.
Valla bütün oteller kapalı.
Yalnız oradaki gördüğümüz o blue şeyin otelin önü böyle kum olmayabilir.
Hı. Ha burada şey açık mı? Bak.
Gel gidelim ona.
Açık açık. Şezlonglar var.
Hı hı.
Kumu çok güzel.
Güzel.
Şuraya bak, hala gidiyor. Otelimiz sahili. Otel biraz tepede. Bayağı bir merdivenle indik ama asansörle çıkacağız inşallah, deneyeceğiz. Sonunda açık bir yer bulabildik.
Halkidiki'deyiz.
Evet.
Blue Bay. Blue Bay Halkidiki. Buraları da gördük Selma Hanım'la.
Evet, buralarda gördük. Bugün pek güneş yoktu. Kapalıydı hava. Ama şu anda çok tatlı bir hava var. Rüzgar kesildi. Deniz durdu. Halk, halk plajı. Orası. Değil mi? Şurası halk plajı olması lazım.
Bu kadar merdiveni çıkmamı söylediler. Bir daha çıkamam. Hayatta çıkamam. Biz böyle asansöre bineceğiz. Asansör geliyor.
Asansör. Asansör sen. Ulan bu düşerse var ya Selma, yanarız ha. Hiç güvenmiyorum ben buna.
Ne olsun, çatıya çıkarız, bir şey olmaz.
Bir incecik telle çekiyorlar bizi yukarıya. Pırıl pırıl yapmışlar.
Sen açık bulmuşsun. Hiçbir yer bulamamışız.
Sana söyleyeyim.
Buranın bir tek denizi var işte güzel.
Denizi güzel, daha gönül güzelken buraları niye bakmayacaksın yani?
Hiçbir şey yapmamışlar. Evler berbat.
Yani evler, binalar çok kötü.
Çok bakımsız.
Ve Selanik'e yakınsın yani.
Hayır, cennet burası ya.
Yunanistan'daki tabii cennet. Yunanlar biraz daha esmer mi Türklere göre? Bak kadınlara genel bakıyorum. Genel yanıyorlar mı ne oluyor bilmiyorum ama sanki biraz daha esmerler yani.
Yani.
Ha?
Zannetmiyorum. Biz, bizde de çok esmer var.
E öyle görüyorum ben. Niye öyle görüyorum bilmiyorum.
Ve Nikiti'ye gidiyoruz.
Gitti bu geldik. Yarımada.
Otelden ayrıldık. Eğer deniz güzelse, sıcaksa kalırız. Yoksa doğru bu akşam döneriz artık. Sıcak olacağını düşünmüyorum ama
Ben de bilmiyorum da bakacağız, göreceğiz.
şöyle ayağımızı bir sokalım. O bize söyler şimdi.
Neler olacak yani, neler olacak göreceğiz. Nikiti tarafına ilk defa gidiyoruz. Buralara hep ilk defa geliyoruz gerçi de.
Evet. Bir de burada denize girmeyeceksen artık tamam. Gerek yok.
Yani evet, burada burada böyle bir kültür bir şey yok.
Yeter.
Tur, turu veya ne bileyim bir turizm şey, tarihi turizm falan yok.
Yok.
Orada ya denize gireceksin, geleceksin. Halk da gitmiş bırakmış yani. Ekim dedi mi demek ki burada sezon bitiyor.
Eğlence yok, bir şey yok.
Ee, yani hiçbir şey yok. Yani akşamları baktığın zaman yalnızca yemek yiyip çekiliyorsun. Yani bir tek müzik çalıyor.
Saat dokuzda odaya çekiliyoruz.
Yani bitiyor olay yani. Gezeceğin bir yer de yok. Herkes gitmiş çekilmiş. Mekanlar kapalı.
Ama yazın güzel bir yer belli.
Evet, yazın güzel olur.
Nikiti'ye geldik. Nikiti bayağı büyük. Herhalde en hareketli yeri burası. Daha çok araba var.
Buradan denize de giriyorlardı da bak giren yok.
Giriyordular.
Yani Nikiti'de yaşayan kalkıp tarihe hep her gün bir yere gitmiyordur. Ama denize giren yok. Şeylere bak ya.
Sağa dönün.
Çimlendirmiş bile burayı.
Evet.
Private area.
üç beş tane aile işte.
Sen onu private yapamazsın da. Nasıl private? Nereden gideceğim şimdi, sağdan mı?
Bir tane daha özel bir koy bulduk. Girişi de yok yani. Çok güzel.
Çok güzel yer, tamam. Muhteşem, şuraya bak ya.
Minicik.
Gireceğim mi?
Yok.
Girmeyeceğim mi? Harika bir koy.
Şöyle.
Muhteşem bir koy ya. Buraya tekneyle falan gelirsin.
Harika. Su harika.
Selma Hanım, su nasıl, sıcak mı? <laughs> Hamam suyu mu? <laughs> Su çok tertemiz, çok güzel. Süper. Sezonu burada kapattık. Allah bilir nerede açarız.
Naim Bey. Neredeyiz?
Evet Selma Hanım. Vallahi Nikiti'nin orta parmağı geziyoruz. <laughs>
Evet. Orta parmağı geziyoruz. Çok güzel bir sahildeyiz. Kamp alanı gibi.
Üç tane parmaktan bir tanesi olan orta parmakta gezip gezip duruyoruz. Bir yerlerde denize giriyoruz. Bir yerlerde ekmek yiyoruz, yemek yiyoruz. Bir yerlerde geziyoruz.
Şöyle. Kumluk. Karavanlar burada. Ama sanıyorum burası kamp yeri değil aslında da. Şu anda sezon bittiği için burada kamp yapmışlar.
Şimdi Dedeağaç'a geldik. O meşhur feneriymiş. Uzun zamandır bu kadar insanı bir arada görmemiştik. Üç gündür. Bayağı bir hareketli.
Şuralar bak, şurası Enes, tamam. Buradan sonra kırılıyor ya bak.
Hmm, ha, şurada bak. Şurada ada var.
Evet, orası Enes. Ada değil o. Enes.
Tamam, yani ada görünen.
O Enes'ten gördüğümüz ada da buydu. Bunun yarısını görüyorduk biz.
Ama yaşam var onun içinde.
Aleksandropolin üstünde mi?
Hı hı.
Bilmiyorum ama burası hep kapkara görünüyor. Yani bilmiyorum. Enes'ten de baktığım zaman kim ne yaşıyor ne yaşamıyor bilmiyorum.
Adını bilmiyorum da var yerleşim.
Türkçe vermiş. Bak, kalamar, tekir balığı, sardalya, ızgara.
Hı.
Etler, simit. Ben küçük Enes Menez'den biraz büyük falan bekledim ama öyle değil yani, bayağı büyük.
Evet.